Tüyü kabartmak için doğmuş.
Bizim çocuk gidiyor. Evet dostlarım, muhabbet kuşu Xayah'ımızla oyunumuza başladık.
Buradan invade mi at?
Karşı Red'ye gidiyoruz hemen. Geldik Olaf'cım. Sakin ol tatlım. Hmm, Malphite red başlamayacak ki. Başlayacak mı?
Dur Erdemli dibinde durayım da seninkiymiş gibi yiyoruz.
Aga be. <laughs> Gariban.
Ben gidiyorum, burada iş yok.
Burası boş ya.
Gel Erdemli gel.
Ne diyorsun oğlum? Gelsene adama yardım edeceğiz manyak.
Bana
Lan.
A- Alperen git. Git ya.
Alper'e bir dakika, bu dereceli maç değil mi?
tilt etti adam.
Heh, dereceli oğlum, gel yapma böyle şeyler. La oğlum gel Allah sen. Hala geri dönüyor ya.
Adam invade atmayı bilmiyor ya aptal herif.
Kaosun kontrolü bende.
Çalarım da neyse.
Oğlum buradan buradan bota geçeceğiz abi. Bak buranın taktiği var. Bekle bekle, o kadar önde gitme.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Ee, karşı A D C
Tam burada.
İyonyalılar hiç akıllanmıyor.
Abi bu taktik hep tutmuştur ya. <laughs> Cidden bak bu taktik hep tutmuştur abi. İlk kanı da aldım ki. Üf.
Basti Como Yuteha.
Çok güzel kill almadık mı?
bayağı iyiydi.
Orada gülmen lazımdı. Sıçarım sana lazım ha.
<laughs>
<laughs>
Şimdi güldük olur mu?
Ee, oldu.
Kusura bakma.
Üf be. Üf ne farmlıyorum ya. Farm falan da kaçırmıyorum abi. Bugün yine var ya. Döktürüyorum ya. Çocuğum ne yapıyorsun? Dur dur. Amına koyayım, öyle bir oynayış yok ki ya.
Hmm, neresini kessem acaba?
Ölmem ben relax.
Öyle bir oynayış yok yok. Yani olsa can senin. Ya kafa atma artık. Bak kill verirsen kavga ederiz ha.
Ben base atıyorum o zaman.
Dinlemek ne kadar da ilkel bir kavram.
Sana bir şey diyeyim mi? Burası lose. Ciddi
Her adım attığım
Neresi?
söylüyorum, burası lose abi.
anda kavga çıkıyor.
Niye?
Daha fazla oynamamamız lazım oraya.
Çünkü rakam bozuk. Dikkatli oyna sen arkada. Yani X P'ni al yeter. Bak oynayacak da.
E'sinden korkuyorum ya.
Sen ne yapıyorsun hacı abi? Hacı abi. Totemin yok değil mi?
At.
Tamam güzel.
Daha Vastayaların gerçek ihtişamını görmediler.
Ya bu çocuklar çok amatör ya.
Helal.
Madem öyle istiyorsun.
Heh.
Öyle bir dalma yok arkadaşlar. Öyle bir öyle bir dalma yok.
Farmı itmem.
Hayır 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 öyle bir farm gitme yok oğlum. Sakin sakin. Çok gitmeyeceğiz.
Taviz vermeye hiç gelemem.
Şey yapacağız. Tamam. Bak şu an fit.
Ne diyeyim?
Fit abi. Şu an evet fit değil.
Sıkıldım.
Kaybettik.
<laughs>
<laughs> Kötü bıraktım.
Yok be, iyi.
İyi iyi, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sabotaj için
Rakan attı W'yu.
Ee, ayarlamaya çok vakit harcıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben xayah oynarken öncelikle E fullüyorum. Bilginiz olsun. Şu an Mazhar diyor ki oynuyor Caniro'nun. <laughs>
<laughs> Kim kimi kanserliyor hadi bakayım.
Ee, başta sen onu kanserlersin de sonra artık.
benim türlerim
E'lerin hasar vermez. Banshee alır. Bir Banshee kalkanı gelir, bir kendi pasifi gelir. Ana bana bana. Ana bir mazharımız yok mu?
Cehennem vereceğim ona o zamana kadar. Çıldırtacağım onu.
İnşallah bana girerler ya.
uzlaşma yöntemi şiddet.
Tam da bunu istiyordum işte. Kötü oynadım ya.
Skill shot'ım gelmedi ya.
Ben kaosu parmağımda oynatırım.
Hmm.
Sıçram duruyor bir.
Benim bardağım çoktan taştı.
Güzel. Şimdi ee,
Tarihi sadece kazananlar yazar. Ve artık yazma sırası bizde.
şifama dokuz saniye kankam. Şifam gelsin oynarız bence. Oynarız kankam. Gir.
Vastaya özümüz her geçen gün soluyor.
Saldılar. Güzel, o değmedi. Harika. E'mi kötü harcadım.
Bir Vastaya tüyü dünyalara bedel.
Sal bir tur orayı. Hı.
Esas
Vallahi yürüye yürüye kestim ha.
Hayatımda
Rakan'a kaldı ya.
Şifam sana, şifam sana gelmedi ya.
derdim olmadı.
Sen hadi evine.
Çok.
Hmm.
Sıkıysa bir daha tatlı de.
Base'imi atıyorum abi. Güzel, sıkıntı yok. Yayında müzik sesi geliyor mu hafif de olsa böyle alttan alttan?
Hafif geliyor.
İyi güzel, hafif hafif gelsin ya.
Bana acayip yakıştı.
Güzel ya.
Aa kaçtı adam.
Şu an free kazandık lane'i de. Ben vampir almadım ya yine.
Kendimden başka herkes Rakan hariç.
Abi A D carry'lerin can çekmesi çok düşük ya. Ya önden girmeniz lazım. Ya da şeyden oynamanız lazım. Yanlış yürüyor şu an. Terse gidiyor. Sağa doğru gitmesi lazım. Çok iyisin abi Olaf.
Öldü.
Öldü zaten, aynen süper.
Doğa karmaşaya meyilli. Ona uymayanlar pişman olur.
Kontrol totem var mı? Yok. Ayakkabı alsaydık keşke.
Şuraya
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar.
Hayır hayır. Öyle girme girme.
Bunun nesi kötü?
Tamam, sıkıntı yok. Güzel, aldım büyük farmı, kaçmadı. Pushlayalım ya.
Aa, kes zırlamayı.
O eyle çekseydim ölüyormuş lan Rakan.
Sadece
Vay be.
Manzara sıçrası yok. Deli oluyor çocuk.
Malzar bize gelmez herhalde.
Gelirse kesersiniz, canı yok.
Acayip
Maybet.
Beyz attı o.
Çok kötü oynadım.
Helal be.
İyi çevirdik ya. Vallahi iyi çevirdik. İyi çevirdik. Kötü oynadım ama iyi çevirdik yani.
Tüylü yaratıklara indirim yok mu?
Ya abi can çalma lazım ya. Ben gittim bak yine item tamamladım.
Varlığımız başkaları için karmaşa demekse,
Yok şu an şey yapıyorum. Ee, ne derler ona? Risk alıyorum. Ama güzel de hasar vuruyorum. Biraz önce gördün yani. üç tane tüyo adam kesti.
yedi sıfırsına
Vallahi yedi sıfır şaka maka da.
yani can çekmeyi
Dediği kule alsak oyun çıt diye açılır da soloya gitmeyeceğim ya.
vatanımızı geri kazanmadan sonra
Queen'e gitmeyeceğim. Risk almayacağım abi. Queen'e shutdown vermek istemiyorum.
Ezreal bende.
Tamam. Onlar çok ezildi ya botta çocuklar.
güzel attılar. Onlar oradan bir
beş
ben her zaman
kıramaz.
midi beş dediler.
zayıf bir nokta bulurum.
Bir şey çıkmazsa oradan bot G G
Bot kuleyi aldık abi.
Dive yiyeceğim.
Ya ne dive Allah'ın sözü. O, o çocuk salak ya.
I M
O çocuk oynamayı bilmiyor.
İsyan kanımı kaynatıyor.
Hata yapıyorlar şu an.
Gelseler gene ölecekler. Bir şey değil. Pek hatada dönemez aslında.
Doğa dengeli değil, yabani ve özgür.
Bir tur çıkıyor muyuz?
Ya yetişir var mı? Yetiş.
Ha, yetişiyormuş maalesef. Bizim şu an ejder almamız lazım.
Hepsi midde.
Karmaşa doğanın en doğal hali.
Başlıyorum ejderha.
Ejder'e mi başlıyorum? Bak Ezreal kesiyor onu.
Allah sat.
Ama Olaf yani gerek yok. Gerek yok babam. Verme kill. Heh, süpersin.
Bütün kadınların gözü Rakan'da ama onunla baş edemezler.
Gerek yok o kill'i almaya. Ejderi de aldık.
Hiç ama hiç keyif vermiyor.
Abi tuş bundan sonra sıkıntı olmaz. Şeyimiz var ya, okyanusumuz var. Bayağı word.
Alıp başımı
Şimdi ben e, yavaş yavaş şeye gideceğim abi ya.
kalmazsa neresi olursa olsun.
Bir vampir asa alayım çünkü lane'de kalmak istiyorum.
Bu organik mi?
Bir tane saldırı hızı çekerim.
Buluştuğum insanları deşesim geliyor.
Normalde şu an alamete falan gidip Queen'e gidip oyun açmamız lazım.
Ben de deşiyorum.
Ama Volley base atar mı? Atmayabilir.
Ezreal yine burada.
Ezreal yine oradaysa çok iyi. İkinci kuleyi alır geçeriz ya.
Bunlar bu kuleyi istiyor da ben vermem.
Vermezsin ya, sıkıntı olmaz. Okyanusu da aldık. Farma skill atsan yeter zaten.
Buraya atmazlar.
Vastaya özümüz her geçen gün soluyor.
Ezreal altı ver.
Oraya almalar imkansız şey yani.
Rakan da burada, üçleri de burada.
Full yani. Kulenin canı full.
Orada rahatsınız.
Kulenin canı full yani. Hiçbir şey yapamazlar.
<clears throat>
Hayatımda kimseye laf anlatmak gibi bir derdim olmadı.
Ah be.
Sal bir tur.
Dans et, yoksa ölürsün.
Manam bitti. Base atmam lazım.
Açtığın yaralar kolay kapanmaz.
Bu arada beş bir gelse geçebilir miyiz?
Hiç tüyle deşilmiş miydin?
Zor. Malzahar ulti atar. Erdemli'ye biter.
Erdemli'nin ultisi var.
Oynarız kanka. Adamın şeyini boz yeter.
Deniyorum bozmayı da zor.
Çiçekleri sevmiyorum. Ben dallara takılı minik kafataslarına düşkünüm.
Bozdum.
Benim suçumda taviz yok.
Tamam, can fulleyeceğim buradan. Queen gelecek, dikkat et. Gel yanıma.
Evet,
Bayan Kampa.
Queen gelecek. Geldi. Arkaya dön. Arkaya dön. Yok. Beşi de burada, sıkıntı yok. Kötü oynadık ya. Şey, Rakan W'sunu sıçrayla dodge'layabilirdim. Dodge'layamadım ya. Evet. No problem.
güzel ya, açtık.
İyi iyi, sıkıntı yok ya.
Mid,
Kill falan da çıkardık.
mid açamadı. Topunu açmaz.
No problem. Top niye açamadı ben onu anlamadım yani.
Queen yok ki topta. O, o da geziyor. Ama o boşa
Abi Queen yok. Toptan kule açardım yazayım mı? Çocuk açar şimdi.
Nereye gidiyoruz şef?
Pes etmeyi bilmediğimi söylüyorlar. Hı, bunun nesi kötü?
Vallahi ayrık daha iyi şu an. Hani. Shutdown kime gitti?
Alacağım mı alayım mı?
Sen al.
Bu dünyaya önce biz geldik.
Gel bakalım bir daha.
Burada ne varmış bir bakalım.
Ultim.
Süper. Çocuk kesti.
İğne deliğinden.
Aldık kuleyi.
Ne yapıyor la bu?
Tilt olmuş çocuk ya.
Direkt içimize yürüdü galiba.
İstemediğin ilgi böyle karşılık verir.
Benim manam yok.
Tamam güzel.
Sabotaj için sabır ve zaman gerekir.
Güzel.
Lan
Hmm.
Dans et.
çok vurdu lan.
Çok vurmadı oğlum. Canı zaten azmış yani.
Azdı da gene fazla vurdu belki.
Benimle dans tam
Çok iyisi. Olaf ne abi? Ayşe ne abi? Malzahar bilmiyor oğlum. Öldü şey ya. Ezreal öldü.
Evet.
Yok bir ara Ezreal'a koşuyorsan.
Tarihi sadece kazananlar yazar. Ve artık yazması
Ananın amına. Ana.
Onu da kesersin. yedi level dört fark var.
Al sana.
Allah gel.
Bu kesikler sadece
Helal.
<clears throat> Güzel.
Evet, fahiş fiyattı ama savurganlığım tuttu.
Nice.
Ben tüy kabartmak için
Ee, Ejder ya da alamet. Güzel.
Geliyorum araya ultim.
hayatın pahasına dans et.
Ejder'i oynayacaklar ya. Ejder'i bırak.
Geldim ben, ben de geldim. Sıkıntı yok.
İsyan kanımı kaynatıyor.
Verdim gazı çocuğa. Aldım.
Nice.
Aa, ilk ebediğimi açtım.
Red'e bakmam lazım abi benim. Bir tur.
Rakan burada olsaydı kulaklarını kanatana kadar cilve yapardı. Buna bayılırım.
Bota gidiyorum bir tur. Oynarız. Alamet alması lazım takımın ya. Takım alamet alsa şu an free açardık.
Her adım attığım handa kavga çıkıyor.
Bir tur çık.
Hı.
Arkadan gelecekler de sıkıntı yok, alırız.
Aynen.
Daha Vastaya'ların gerçek ihtişamını görmedim.
Sıçra bitkinlik var üstünde.
Aa işte bu olmaz. Şey. Rakan'la Ezreal nereden geliyor ona bakmak lazım da. Gir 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 gir.
Ne gerekiyorsa yapacağım. Hatta emin olmak için iki defa yapacağım.
Onlar ne yapıyor lan?
Kim ne yapıyor kankam?
Ezreal'la Rakan.
Arkada eridim.
Sözlerime
Güzel güzel, sıkıntı yok da.
Ezreal'a Rakan.
Tu- trollüyorlar ya çocuklar.
Bizim base'e öldüler.
Buluştuğum insanları deşesim geliyor. Ben de deşiyorum.
Oğlum base attım, item almayı unuttum ya. <laughs>
Not strong.
Dertler genelde böyle kurtuluş yok bunlarda. Geliyorum abi.
Vatanımızı geri kazanmadan bana rahat yok.
Hop hop. Üf. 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 Üf penta. Emir çaldı pentayı.
Yoluma kimse engel koyamaz.
Satalım hadi. Erdemli adam ille sana öleceğim diye geldi. Sen bak
<laughs> Ya boş ver ya biz. Biz oyunu taşırız kardeşim. Bizim pentayla mentayla işimiz yok.
Geceleri çalışmayı yeğliyorum çünkü güneş çok parlak.
açacağım. Bunlar çocuk ama gelmesin.
G G.
Ah be orada ölürdü bir.
G G V P yani güzel maçtı. Alamet alsaydı çoktan biterdi de boşa uzadı.
Eğlendik.
Eğlendik. De yani o Queen ya Volibear etseydi de sekiz on kilo olsaydı bizi takır tukur yollarda kesseydi. Ya bir de o zaman bir de öyle düşün.
O- Onu gene yok ederdik ki.
Olsun ya. Güzel görevi de bitirmişim.
Bir de koyduğumuz hasara bak. <laughs> Ne olmuşum lan? Bronz dört olmuşuz oğlum. Üf.
Gümüş seviyelerindeyim beyler, beni taşıyın.
Üf.
Ben bronz iki seksen ikili hep.
Güzel hasar.